Son 16 takım içinde bence Manchester United kupanın favorisi. Ligde de son olarak bir Manchester City galibiyeti aldılar. Moralleri de yerinde. Milan'da İbrahimovic, Hakan Çalhanoğlu'nun yokluğu var biliyorsun. Bu maçta henüz durumları belli değil ama son haberlere şimdi baktığımızda Hakan Çalhanoğlu yok. İbrahimovic şüpheli olarak gözüküyordu ama ikisinin de olmama ihtimali yüksek.
Manchester United'ın bunu bir kenara biraz daha koyuyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük varlık gösteremedikleri için Avrupa Ligi'nde daha da öne çıkıyorlar. Daha fazla üst seviyelere çıkıyorlar. Yine Tottenham'ı da buna dahil edebiliriz. Sıralama yapacak olsak Manchester United başa yazarız. Arada çok ciddi bir fark yazar. Sonrasında Tottenham ve Arsenal'ı yazarız bence. Avrupa Ligi özel programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Sizlerle olan beraberliğimize başlangıcımızı yapıyoruz. Görkem Candan'la beraberiz. Bir önceki Avrupa Ligi seansında da izleyicilerimizle buluşmuştuk. Bu Avrupa Ligi seansında da tabii ki yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili Görkem, hoş geldin.
Hoş bulduk Merih. Merhabalar herkese.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bir önceki seansta tabii konuştuklarımızdan beni üzenler de oldu, mutlu edenler de oldu. Yayın içinde konuşacağız. Umarım daha güzel bir son 16 turu geçiririz.
İlk o zaman karşılaşmayla, eşleşmeyle başlayalım. Manchester United Milan. Arkanda da görüldüğü üzere bu eşleşmede sen Milan'ı herhalde taraf olarak öne çıkartacaksın belki ama ben de çocukluktan bu yana Manchester United, Sir Alex Ferguson'lı, Beckham'lı, Ruud van Nistelrooy'lu Manchester'ın aşığıyım ben. Giggs'li, Roy Keane'lı Manchester'ın aşığıyım. Phil Neville, Gary Neville'lı Manchester United aşığım. Ben Manchester United tarafındayım. Sebeplerini ilerleyen dakikalarda yine konuşuruz ama sen neler söylersin bu eşleşmeyle ilgili olarak?
Ya şimdi zaten kadroyu tamamen sayacak kadar bir hayranı olduğunu belirtti Manchester United'ın Merih. Ya biz de zaten biliyorsun Milan'ın efsane kadrosunu çok zaten hep dillendiriliyor. Yani Rui Costa'lar, Shevchenko'lar, Inzaghi'ler, Maldini'ler, Pirlo, Seedorf yani say say bitmiyor. Hatta bizden önceki jenerasyonda Van Basten, Gullit o jenerasyonda o Milan'a efsane Milan diyor. Böyle Milan'ın zaten her dönem bir efsane dönem yaşıyorlar da uzun süredir hasretiz biliyorsun. Yani böyle Milan'ın başarılarına uzun süredir hasretiz. Bu sene biraz daha toparlanmış bir Milan var. Yine de Şampiyonlar Ligi potasında kalmak bize yeterli. Hedefimiz çok aşırı yüksek değil. Umarım gelecek senelerde diyelim. Eşleşmeye geçelim. Tabii bu kadar Milanlıyız. Milan forması hep arkamızda ama objektif olmak gerekirse Manchester United tura yakın taraf bence. Bir önceki turda ben Sociedad'ın Manchester United'ı zorlayabileceğini düşünmüştüm. İlk maçtan fişi çektiler. Bence şu an Yani kupanın en büyük favorisi Manchester United. Yani bunu da söylemiş olayım. Son 16 takım içinde bence Manchester United kupanın favorisi. Ligde de son olarak bir Manchester City galibiyeti aldılar. Moralleri de yerinde. Milan'da İbrahimovic, Hakan Çalhanoğlu'nun yokluğu var biliyorsun. Bu maçta henüz durumları belli değil ama son haberlere şimdi çektiğimiz andaki haberlere baktığımızda Hakan Çalhanoğlu yok. İbrahimovic şüpheli olarak gözüküyordu ama ikisinin de olmama ihtimali yüksek. Tabii henüz tam kadrolar belirlenmedi. Onu da belirtelim biz çekim yaparken. Milan tabii turda kalmaya çalışacak. Yani adını yaşatmaya çalışacak ama Manchester United bence burada çeyrek finali görecek takım olacaktır diye düşünüyorum. Bir önceki turda çünkü Milan Kızıl Yıldız karşısında çok zorlandı. Son maçta 70 dakika oynayan Sırp ekibi az kalsın turu geçecekti. Bir gol daha bu sene golleri de kaçırdı. Milan zorlandı yani. Kadro genişliği iki tarafı da idare etmekte zorlanıyor. Lige daha asılacaktır. Turu geçeceğini düşünüyorum.
Bu eşleşmelerde, bu turda şunu söyleyemeyeceğim. Biliyorsun geçen turda çok fazla konuştuk. Üzerinde belki tekrara da düştüm ama bir takımın böyle maçı alıp sürklase edip fişi çekeceği maçların çok fazla olacağını düşünmüyorum bu turnuva bazında. Bu turnuvada, bu eşleşmelerde. Bir önceki eşleşmelerde çok ciddi anlamda bunun sıkıntısını yaşadık. Ben ikinci maçlara hep bir şey kalsın isterim. Hep ikinci maçlarda bir bahis öne çıkartmak isterim. İlk maçlarda olabildiğince kazanacağımızı kazanalım ama hani böyle 6'ları, 5'leri, 4'leri çok fazla görmeyelim isterim. Bu eşleşmelerde, bu turda ben açıkçası bu tarz sonuçların çok fazla çıkacağını düşünmüyorum. Nitekim devam ettiğimiz noktada ise Olympiakos Arsenal maçında ben açıkçası 51'e 49 Arsenal diyeceğim ama bu 51 bile dolu dolu söyleyemeyeceğim. Olympiakos'un da çelme takabilme ihtimali üzerinden yola çıkıyorum. Yani İngiliz takımlarının da Avrupa Ligi'nde bir yere kadar gittiğini düşünüyoruz genellikle. Şöyle işte Arsenal'dı, Chelsea'ydi vesaireydi diye düşündüğümüzde Manchester United'ın bunu bir kenara biraz daha koyuyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük varlık gösteremedikleri için Avrupa Ligi'nde daha da öne çıkıyorlar. Daha fazla üst seviyelere çıkıyorlar. Yine Tottenham'ı da buna dahil edebiliriz belki ama sıralama yapacak olsak Manchester United başa yazarız. Arada çok ciddi bir fark yazar. Sonrasında Tottenham ve Arsenal'ı yazarız bence Avrupa Ligi'ni önemseme konusunda. Bu yüzden Olympiakos karşısında doğrudan favori diyemiyorum ama bir adım öne kim çıkacak dersen ben de Arsenal çıkıyor. Bu eşleşmede Olympiakos Arsenal eşleşmesiyle ilgili sen neler söylersin?
Yani dediğim gibi Arsenal'ın sağ solu belli olmuyor. Bir önceki turda da Benfica'yı elediler. Aslında Benfica'yı elemeleri bir ölçü sayabiliriz. Çünkü Benfica bu sezon yatırımla girmiş bir takım. Önemseyen bir takım da Avrupa Ligi'ni. Ama Benfica ne kadar iyi gidiyor dersen sezon genelinde ligde de çok iyi gittiği söylenemez. Yani şu an dördüncü sırada, Portekiz'de dördüncü sırada yer alan bir Benfica var. Arsenal bence senin de dediğin gibi tur için öne çıkan taraf ya. Ben de aynı şekilde düşünüyorum ama iki maçı da kazanarak mı turu geçer yoksa zorlanır mı? Onu düşünelim hani iddaa açısından. Bence İlk maçta galibiyetine yine de gitmeye çekiniyorum ben. İlk maçta yine de galibiyetine gitmeye çekiniyorum. Böyle bir soru işaretini koyuyorum ama turu geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Olympiakos'ta Şampiyonlar Ligi çok iyi bir süreç geçirmeden geldi buraya. PSV'yi ilk maçta 4-2 gibi bir skorla yendiler. Ama ikinci maçta PSV karşısında zorlandılar. Yani son dakikalarda gelen, son 10 dakikada gelen bir golle turu geçebildiler. Arsenal'ı geçtiğimiz sezon elemişlerdi. Son 32 turunda elemişlerdi. İngiltere'de attıkları iki golle elemişlerdi. Bu sefer son 16 turunda karşılaşacaklar. Arsenal bence o karşılaşmayı, o eşleşmeyi de düşünerek biraz daha ciddiye alacaktır. Daha çok konsantrasyon olacaktır. Çünkü canının yanabileceğini biliyor artık. O nedenle ben de senin gibi Arsenal'ın turu geçeceğini düşünüyorum.
Zorlu bir diğer eşleşmeye geçeceğiz. Olympiakos Arsenal eşleşmesinden sonra şimdi zorlu bir eşleşmeye geçiyoruz. Orada da Roma ve Shakhtar Donetsk. Roma geçen turda beni yanıltmadı ama bu turda işlerin çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Roma özellikle böyle hani eleme usulü maçları iyi oynayan bir takım. Ligde inişli çıkışlı performansları devam ediyor. Çok uzun zamandır bu performansları devam ediyor. Yani taraf bahisinde güvenilecek bir takım haline geliyor zaman zaman Roma. Bazen çok uzaklaştığımız bir takım haline geliyor. Ya ben Roma'yı çok daha iyi yerlerde görmek isterim. Yani Roma benim çocukluğumda çok sevdiğim, işte üzerinde durduğum, hani oyunlarda taraf bahislerinde, oyunları da öne çıkarttığım, oynadığım, futbolculara transfer ettiğim bir takımken bu sezonlarda, yani son zamanlarda böyle sanki Totti'den sonra Roma'da o Romalığını kaybediyor mu diye düşündürüyor bana. Evet, çok önemli, çok kaliteli isimler var. Gerçekten izlemekten keyif aldığım isimler var. Mkhitaryan olsun, Dzeko olsun, Bruno Peres olsun, yani Mayoral olsun. Açıkçası bu noktada Roma'nın hala maçlarını izlemekten keyif alıyorum ama keşke eski Roma'yı, keşke daha iyi Roma'yı görebilsek. Shakhtar tarafında Shakhtar Donetsk tam bir sistem takımı. Bir sistem üzerinden evet ilerleyen bir takım. Çok kolay kolay bu işleyişi de bozmayan bir takım. Bence yönetimsel anlamda da ciddi anlamda bir efor sarf ediliyor orada. Uzun yıllardır bir efor sarf ediliyor ve çok büyük dokunuşlar olmuyor. Ile beraber zaten bir süreçte geçirmişti Shakhtar Donetsk. Nitekim önemli de adından da söz ettirmişti o dönem Shakhtar Donetsk ama Shakhtar Donetsk mi, Roma mı? Roma mı, Shakhtar Donetsk mi? Ben de Roma ağır basıyor. Ben bu turu Roma'nın geçeceğini, herhangi bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Özellikle ilk karşılaşmada.
Bence de zor eşleşme. Gerçekten zor bir eşleşme. Roma'nın yani amiyane tabirle sağ solu belli olmayan bir takım haline döndü Merih. Yani Serie A'da tabii şu an Şampiyonlar Ligi potasındalar. Çok da kötü bir sezon geçiriyorlar mı? Onu söyleyemem. Ama şöyle bir sezon geçiriyorlar.
Büyük takımlara karşı puan veya puanlar çıkaramıyorlar, kötü oynuyorlar. Ama diğer maçları bir şekilde kazanıyorlar. Yani bu son Genoa maçında da gördük. Bir gol attılar, kazandılar. Zaten şu büyük maçlarda o büyük virajları dönebilselerdi şu an belki zirve yarışında onların adını daha heyecanlı bir şekilde anıyor olabilirdik. Şimdi bu Shakhtar Donetsk maçı da bir büyük maç edasında bir maç olacak. Acaba Roma bu sefer başarabilecek mi? Biraz onu düşünüyorum. Ama bir önceki turda Braga da güçlü bir ekipti bence. Braga da dişli bir ekip bu sezon. Braga'yı rahat elediler. Hiç de zorlanmadı. Yani gördüğünüz gibi ekranda da şu an iki maçı da kazanarak geçtiler. Shakhtar zaten sistem takımı diyoruz. Yani hiçbir zorlanma yaşamadı Maccabi karşısında. Skorlar biraz düşük gözükebilir ama maç içinde yani zaten gol yemeden turu geçtiler. İkinci maç çok rahat oynadılar. Ben burada açıkçası ilk maçta karşılıklı gollere yöneliyorum iddaa anlamında. Bir tarafa gidemiyorum. Yani Shakhtar turu geçerse ben şaşırmam. O yüzden ama yani hangi taraf önde diyorsan ben şu an bir Roma yönüne çıkaramadım. Sanki ben Shakhtar tarafında kaldım ama geçtiğimiz programda Sociedad tarafındaki yıkım yüzünden bu sefer net bir şekilde <laughs> Shakhtar turu geçer diyemiyorum. Ama ben biraz daha Shakhtar'ı tura yakın görüyorum. Öyle söyleyebilirim. Burada biraz ayrıldık. Daha sistemle, daha ne yaptığını bilen bir gibi geliyor bana Shakhtar.
Evet. O zaman büyük ihtimalle buluşacağımız bir diğer eşleşmeye geçelim. O da Tottenham Zagreb eşleşmesi. Ya ben iki maçta da Tottenham'ın bir problem yaşamasını beklemiyorum. Hani bir fiş çekilecek sanki biraz daha Tottenham Zagreb eşleşmesinde olacakmış gibi görüyorum. Sen neler söylersin?
Ya evet, Tottenham forma da girdi. Son haftalarda ligde de kazanmaya başladı. Premier Lig'de ilk 4 yarışına dahil olmaya çalışıyor Tottenham. Ve bunu da başaracak gibiler. Yani bir an her şey bitti demiştik ama üsttekiler kaybetti, Tottenham kazanmaya başladı. Bir yola girdiler. Yani Gareth Bale tekrar forma girmeye başladı. Gareth Bale kendine gelmeye başladı. Kane zaten uçuyor. Son ona destek oluyor. Gerçekten keyifli bir hücum hattı var. Bale'in de girmesiyle bir de ekranda gördüğünüz gibi Avrupa Ligi'nin golcüsü Carlos Vinicius var. Yani <laughs> 6 gol attı. Avrupa Ligi'nde de etkili oynuyor. Tottenham bence de sıkıntı yaşamayacaktır ama Dinamo Zagreb'in de hakkını vermek istiyorum. Konuşmadan geçmek istemiyorum. İlk olarak gözümüze Fenerbahçe'nin grubunda çarpmıştı Dinamo Zagreb. Cocu'nun Fenerbahçe'si vardı o zaman. Sonra Koeman'la devam etti. O grubu lider bitirmişlerdi. Turu geçtikten sonra son 32 ile geçmişlerdi. Son 16 oynamışlardı. Geçtiğimiz sene Şampiyonlar Ligi'nde zorlu bir gruba düşmüşlerdi. Atalanta'yı yenmişler yanılmıyorsam. Yani çok iyi performansları vardı veya puan almışlardı. Zorlu bir grupta iyi mücadele etmişlerdi. Bu sene yine gruptan çıktılar.
Krasnodar'ı son 32'de iki maçta da yenerek geldiler. Gerçekten Dinamo Zagreb çok iyi bir yapılanma sürecinde çok iyi gidiyorlar. Bir sistem oturtmuş durumdalar. Ama çok da sert bir kayaya çarptılar. Ben de Tottenham'ın bu turu bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Hani bir maçta takılır mı takılmaz mı bilemem ama gibi bir rahat Tottenham izleyebiliriz. Ama iki maçta izleyemeyebiliriz. Yani iki maçta da bunu görmeyebiliriz. Bir maçta Dinamo Zagreb zorlayabilir. Özellikle ilk maç iç sahada olsaydı bunu daha rahat söylerdim ama şimdi ikinci maçta da zorlayabilir. Yani Dinamo Zagreb bir yerde maçın içine girecektir. Çok kolay yani ellerini kaldırıp teslim olmayacak bir takım. Onu söyleyebilirim. Oyuncu da yetiştiren bir takım. Dani Olmo'yu biliyorsun Leipzig aldı. Napoli'de Rahmani var. Ya, oyuncu da yetiştiren bir takım. Dinamo Zagreb sempatik bir takım ama sert kaya çaklar Tottenham hata yapmaz.
Ben de ilk maçta fişi çekmelerini bekliyorum açıkçası Tottenham tarafında. İkinci maçta belki biraz daha zorlanabilirler. Diyelim Avrupa Ligi özelin yavaş yavaş sonuna geliyoruz sevgili Görkem. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Merih. Teşekkür ederim. Çok keyifli program.
Keyifli ve güzel maçlar olsun, kazançlı maçlar olsun diye temennilerimizle birlikte Avrupa özelin sonuna geldik. Bizi izleme nezaketi gösteren sevgili izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.